Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olan arkadaşları 4 ile 10 Ocak arasında neler bekliyor? Onun açılımını yapıp hep birlikte bakacağız. Hemen açılıma geçiyorum. Bakalım. Sevgili yay burçları, pazartesi günü kafanıza bir takım şeyleri takıyorsunuz. Uykusuzluk çıktı. Neyi takıyorsunuz şimdi? Onunla ilgili de bir kart çekeceğim. O aşıklar kartı çıktı. Çok güzel burada. Duygusal olarak çok güzel vakit geçireceksiniz. Aslında haftanız duygusal olarak çok güzel. Ama evet, bir takım ailevi konularla ilgili bir şeyleri kafaya takacaksınız. Ailenizle ilgili, aslında aile fertleriyle alakalı, bu çocuklarınız olabilir, eşiniz olabilir, onlarla anne babanız olabilir. Onlarla alakalı aslında yapmak istediğiniz bir takım şeyler var ve onları kafaya takıyorsunuz. Nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim diye. Bazı şeyler belki özlüyorsunuzdur. Özlemi de gösterir bu aynı zamanda. Böyle bunları düşündükçe de gece uykusuzluğu var bununla alakalı. Aslında devamına baktığım zaman, hafta geneline baktığım zaman sevgili yay burçları, gerçekten bu özlemle alakalı olabilir. Bu kafaya takıp uykusuzluğunuz, üzülmeniz ya da gerçekten ailenizle alakalı yapmak istedikleriniz var ve onları nasıl yapacağım, ona bunu nasıl yapabilirim diye düşündüğünüz düşünceleriniz var bu ara. Onun dışında sevgili yay burçları aslında salı günü değnek şövalyesi çıktı. Çok güzel yapmak istedikleriniz aslında gerçekten bu birbirine de tamamlıyor. Yapmak istedikleriniz var, sabırsızsınız ama hemen olsun istediğiniz bir takım konular bunlar. Yani bunu beklemeniz gerektiğini biliyorsunuz. Zaman isteyen konular çünkü bunlar. Ve beklemek zorunda olduğunuz için aslında bu sizi üzüyor, kafanıza takıyorsunuz bunu. Ama sabırlı olmak zorundasınız. Çünkü sabırsızlıkla atacağınız adım zarar getirebilir, olumlu gidecekken olumsuza dönebilir. Ve değnek şövalyesi zaten çok ateşli, yerinde duramayan, hemen bir şeyleri yapmak isteyen bir kişiliği gösterir. Ve bu kart der ki aman, yani daha sabırlı ol, daha düşünerek hareket et, düşünerek konuş, zarar görme. Bunun devamında sevgili yay burçları, bu hafta size devlet yoluyla alakalı bir şeyler beklediğiniz varsa bu haberler size ulaşacak ve olumlu olarak ulaşacak. Eğer yoksa da sevgili yay burçları, bu babayla alakalı, patronla alakalı bir takım mevzuların ortaya geleceğini ve böyle bir insan yardım görebileceğinizi gösteren bir karttır.
Her durumda olumludur ve güzel bir takım şeyleri gösterir. Perşembe günü ise Kılıç Kraliçesi sizin hedefinize bir adım kaldığını, aslında bir şey için mücadele ettiğinizi gösteriyor. Bir şeyler için çaba gösteriyorsunuz ve sağlam bir şekilde bunu yapıyorsunuz ve artık daha keskin net çizgileriniz var. Artık ne istediğinizi, ne yapmak istediğinizi karşı tarafa çok daha net, hiç dolaysız bir yolla söylüyorsunuz ve başka yapmak istemediğiniz konularda ya da yapmak istemediğiniz şeyleri de size artık yaptıramıyorlar. Daha net bir tavrınız var çünkü sevgili yay burçları, ama bu raddeye gelene kadar da bayağı bir taviz vermişsiniz. Onun sonucunda artık böyle davranıyorsunuz ve davranmaya da çalışıyorsunuz. Sevgili yay burçları, Cuma günü büyücü kartı çıkıyor. Büyücü kartı çok güzel. Gerçekten bir şeyleri artık bitirmeye, bir şeylere adım atmışsınız. Çünkü o attığınız adımın devamını getir der bu kart. Olaylar senin lehinedir, şans senden yanadır ve bu fırsatları iyi değerlendir der bu kart bize. Ve gerçekten sizin bir önceki karttaki Kılıç Kraliçesi'nin tahtında oturuyor ve bir adımı kalmış dediğim hedefine, buradaki büyücü kartı da hiçbir şekilde geri adım atma, devam et ilerlemeye der. Çünkü başarı senin olacak ve güçlü bir yapıda olacaksınız. Bu çok güzel. Cuma günü de bu hafta siz aslında daha ziyade işlerinizle alakalı, yapmak istediklerinizle alakalı yılın ilk haftasına ve yıla hızlı bir giriş yapıyorsunuz sevgili yay burçları. Kafanızda bazı şeyleri daha artık bir netleştiriyorsunuz ve başarılı olaraktan da devam edeceksiniz yolunuzda. Bu çok güzel. Devamındaysa asılan adam çıktı. Bazı konularda cumartesi günü belirsizlik var. Bu belirsizlik duygusal anlamda gibi çıkıyor ama bakalım devamını getirelim. Hayır, aslında evet, duygu yönünde ve iş yönünde. Duygu hayatınızla alakalı, hem duygusal yönden hem de emek verdiğiniz işinizle alakalı, bu eğitiminiz de olabilir. Bunlarla alakalı bir takım aslında belirsizlikler var ortada. Bir şeyleri yapıyorsunuz ama bunun nereye varacağını, doğru mu yanlış mı, sonucu nasıl olacak, verdiğiniz emeğin karşılığını alacak mısınız diye cumartesi günü bir takım kaygılarınız olabilir. Ama bunu böyle düşünmeyin sevgili yay burçları, devam edin. Çünkü bu başarılı bir şekilde hem maddi hem manevi başarıya ulaşmış, huzurlu, mutlu sandalyesinde oturan bir insanı simgeler. Bu kartın, bu belirsizlik kartın devamında çıkan kartınız bu. Onun için hiç kendinizi Bu şekilde mutsuz etmeyin. Yani ne olacak, ne bitecek deyip kendinizi yemeyin. Pazar günü ise çok güzel sevdiğiniz insan, aşıklar kartı çıktı. Sevdiğiniz insanlarla birlikte çok güzel vakit geçireceğinizi, bu eşiniz olur, sevdiğiniz insan olur, ya sevdiğiniz bir arkadaşınız bile olur. Çok güzel bir gün geçireceğinizi gösterir ve aynı zamanda da haftalık baktığım için de haftaya da yönelik sevdiğiniz insanla, sevdiklerinizle birlikte güzel bir hafta geçireceğinizi gösterir sevgili yay burçları. Diğer hafta sizi neler bekliyor? Onu da bir diğer sonraki videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.